Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pinky London markasının F serisi harika anti-aging serumuyla merhaba diyorum. Bu ürünü birkaç zamandır kullanıyorum ve aşırı memnun kaldım. O yüzden sizlere de önermek istedim. Öncelikle benim gibi belirli bir yaşa gelmişseniz artık kırışıklık karşıtı ürünler kullanmanın zamanı gelmiş demektir. İçeriğinde bulunan saf bir yüzde bir buçuk hyaluronik asit sayesinde e, sıkılaştırma özelliğine sahip. E, kaz ayağı çizgileri, alın çizgileri e, ve nazolabial çizgilerine uygulayabileceğiniz bir serum. Cildi dıştan içe doğru dolgunlaştırma özelliği var. Bir haftalık kullanımda etkisini mutlaka görüyorsunuz. yedi haftalık bir kullanımda ise derin kırışıklıkları bile çözdüğüne dair klinik olarak test edilmiş bir serumdur. Bu tarz ürünleri illa belirli bir yaşa geldiğinizde kullanmak zorunda değilsiniz. Gençken önlem amaçlı da e, anti-aging serumlar kullanmalısınız arkadaşlar. Ben sizin için bir uygulama yapacağım. Gerçi sabah kullanmıştım. Şu şekilde ben göz çevresi, alın. Bu arada kıvamı da gördüğünüz gibi koyu ve içerisinde altın moleküllerine benzeyen bir doku var. Şöyle yukarı doğru hareketlerle güzelce yediriyorsunuz. Günde iki sefer uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda nemlendiriyor da. Yani ekstra bir nemlendirici kullanmanıza gerek yok. Kurutmuyor arkadaşlar. Ben ellerimin üzerine de kullanıyorum. Çünkü ellerimiz çok ihmal ettiğimiz bölgelerimiz diye düşünüyorum. Ürün içeriği çok güzel. Trendyol'da da satışı var arkadaşlar. Sizlere mutlaka tavsiye ediyorum. Memnun kaldığım ürünlerden.